Son bir yıldır faizler çok yüksek olduğu için daha çok böyle müşteri e, büyük dairelere değil de yani parasının büyüğünü faize yatırıyor, küçüğünü bir şeyler almak istiyor. E bu zamanda da yani e, büyük paralar değil bir artı birler. Yani insanların alamayacağı, ulaşamayacağı bir daireler değil. Daha çok yatırımcı dairesi.
Hı hı.
Sadece öğrenci olarak düşünme. Yani kiraya vermesi kolay, kirası ucuz, kendi de ucuz bir daire. Biz de dedik ki bu bölgede bir artı bir, iki artı bir yok. Biz de dedik yapalım.
Hı.
Talepler de güzel.
Yani bir artı bir dairede daha çok yatırımcıya hitap eden daire tipleri.
Evet.
Yani oturmak için değil de gayrimenkul yatırımı yapalım. Gayrimenkulde paramız dursun. Ee, bunun için de e, gidip bir üç artı bir daireye altı milyon yedi milyon T L verip e, kiraya vermekle uğraşmaktansa e, bir bir artı bir daire alalım. Bunu kiraya verelim. Hem kira getirimiz olsun hem de gayrimenkul yatırımı yapmış olalım diyenler için aslında, değil mi?
Evet. Evet.
Biraz.